Sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Okuma yazma derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde de P harfini öğreneceğiz. Harfimize geçmeden önce küçük etkinliğimize hemen başlayalım. Burada gördüklerimizin isimlerini söyleyelim. Sonra da P harfiyle ilgili okuma yazma çalışmaları yapacağız. Bu gördüğümüz bir palyaço. Palyaço P harfiyle başlıyor. Bu bir panda. Panda. Bunu biliyorsunuz. Bu bir pasta. Pasta. Bu bir pırasa. Pırasa. Bunların hepsinin baş harfi P harfi. Buradan biraz aşina olduk. Şimdi P harfini okumayı ve yazmayı öğrenelim. Harfimizi iki hamlede yazacağız. Birincisini dik indirip ikincisini de şöyle yapıp bırakacağız. Haydi başlayalım. Büyüğünü her zaman yukarıdan başlatıp ikinci çizgide bırakıyoruz. Bir, ikinci çizgi ya da 1, 2, 3. Üçüncü çizgide bırakıyoruz. Diğerini de şu iki çizgi arasında yapacağız bu ikinci hamleyi. Ve ikinci hamleyi de yaptık. Bu yaptığımız büyük P harfi. Bir daha yapalım. 1, 2. 1, 2. P. P harfi. Harfi bir seslendirelim. P. Evet, bu şekilde söyleyeceğiz. P. P demeyeceğiz. P dersek sanki yanında bir I varmış gibi olacak. O yüzden doğru söyleyiş öyle değil. P şeklinde olacak. Büyüğünü yaptık. Şimdi de küçüğünü yapacağız. Küçüğü de büyüğüne çok benziyor zaten. Onu da orta satırdan başlayacağız. Orta satır burası, bu iki kırmızı çizginin arası. Küçüğüne geçelim. Küçüğünü de buradan aşağıya doğru bir dikme indiriyoruz. Sonra da bunun yuvarlağını orta satırda yapacağız. Şu şekilde. 1, 2, 1, 2, 1, 2. İki hamlede harfimizi yapıyoruz. Ve küçük P harfimizi de yaptık. Şimdi de bununla ilgili okuma ve yazma çalışmaları yapalım. Her zaman olduğu gibi önceki derslerde öğrendiğimiz harfleri son öğrendiğimiz harflerle birleştireceğiz. E, P, ep. İkincisi ap.
İp, ip. O, P, op. U, P, up. Ö, P, öp. Ü, P, üp. I, P, öp. Şimdi de bunların tersini yazacağız. Önce P harfini yazacağız. Sonra da diğerlerini yanına getireceğiz. P, E, P, Pa, Pi, Po, Pu, Pö, Pü ve P. İşte P dediğimiz zaman P sesinin yanına I sesinin gelmesi gerekiyor. Şimdi de 3 harfli kelimeler yazalım. Pek yazacağız. P, K, pek. Pas, Pa, S, pas. Pür yazalım. Pür. Ve son olarak poz yazalım. Poz vermek. Resim çekerken poz verir değil mi insanlar? Poz. Şimdi de cümle yazmaya geçelim. Artık hecelerimizi gördük. Buraya kadar olan hecelerin hepsini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Hatta bunları bir daha tekrar edelim. Tekrar edersek çok daha faydalı olacak. Ep, up, ip, op, up, öp, üp, ıp. P, pa, pi, po, pu, pö, pü, p. Şimdi de cümle yazalım. Cümleler üzerinde daha iyi öğreneceğiz. Pınar, Pınar. Biliyorsunuz insan isimlerinin ilk harfini, yani baştaki harfi her zaman büyük harfle yazıyoruz. Pınar perdeyi, per, de, yi, perdeyi yıka, yıka.
Poyraz, Poyraz, Raz, Poyraz, patates, pa, ta, tes, tes, al, al, palyaço yazacağız. Pal, pal, ya, ço, palyaço, şapka, şapka, tak, tı, tak, tı, Pelin, pe, lin, lin, Pelin, pasta, pas, ta, yaptı, yap, tı, İpek, i, pek, pek, İpek, küpe, kü, pe, taktı, tak, tı. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi de okuma çalışmasına geçelim. Haydi başlayalım. Serap, ile, ip, atla, zıp, zıp, zıplayın, çetin, sen, de, top, al, ziya, ile, top, oy, na, zıp, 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 la, tın, sa, ya, sa, ya, oy, na, Do, ya, do, ya, oy, na, yın. Sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizde P harfini öğrendik. Gelecek dersimizde H harfini öğreneceğiz. Hepinize başarılar diliyorum. Gelecek derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.